Oh be, iyi ki geldik buraya Sevda. Vallahi testlerden kafam şişmişti. Sen ne yaptın? Çözdün mü matematikleri?
Vallahi Emel, ben bir soruya fena takıldım.
Hangi soru? Karmaşık bir problem herhalde. Yoksa bu bir aşk problemi mi?
Aynen öyle.
Ne oldu? Anlat.
Peki, anlatıyorum. Şimdi bak, A noktası ile B noktası arasındaki mesafe bir zamanlar yok denecek kadar azmış. Ama daha sonra araya C noktası girmiş. C noktası girince A noktası ile B noktası arasındaki mesafe çoğalmış. Sonra B noktası ile C noktası...
Anladım, anladım. Kafam iyice karıştı. Bu durumda A noktası sensin, B noktası Burak, C noktası da Gözde, öyle değil mi?
Aynen öyle. Bak anladın işte sen de.
Peki sana bir çözüm önerebilir miyim Sevda?
Ay vallahi Emel, benim aklım artık bana yetmiyor. Yani varsa bir çözümün söyle. Çünkü ben Burak'ı nasıl eski haline getireceğim, o süs köpeğinden nasıl uzak tutacağım bilmiyorum artık.
Bak, bu hayatta en çok neyden korkarsak başımıza o gelir. Kötü şeyleri mıknatıs gibi çekeriz. Sen de Burak'ı kaybetmekten bu kadar çok korktuğun için yakında tamamen Burak'ı kaybedeceksin.
Tamam. Emel ne olursun öyle şeyler söyleme.
Sen de kendine söyleme o zaman Sevda. Çağırma şu negatif şeyleri. Burak'ın seni ne kadar çok sevdiğini, aranızdaki sevginin ne kadar güçlü olduğunu düşün. 1000 tane Gözde gelse bile gerçek aşkın önünde duramaz. Bunları düşün.
Abi sen dalgınsın yine. Sevda mı sorun?
Abi kafam çok karışık ya.
Gözde mi karıştırıyor aklını?
Ya yok o değil de. O Hayat Hoca olayından sonra ben sanki Sevda'dan soğudum gibi ya.
Ya abi sen hala orada mısın ya?
E oradayım tabii abi. Sonuçta o işin sonu sana da dokundu. Öyle kolay kolay unutulacak bir şey değil. Ayrıca Sevda bana yalan söyledi.
Burak, abi sen hep sonuçlara bakıyorsun. Hiç nedenlere bakmıyorsun ki. Yani sonuçta Sevda seni deli gibi sevdiği için böyle bir şey yaptı.
Aynen abi. Hayat Hoca'yı okuldan gönderince Gözde'den de kurtulacağını sandı. Saçmalığa bakar mısın?
Burak, kardeşim. Bak ben senin sözünü dinledim, okula geri döndüm. Lütfen sen de benim sözümü dinle. Sevda'ya bir şans daha ver, olur mu?
Aa, Zafer Hoca arıyor.
Açsana oğlum.
Efendim hocam? Tabii hocam gelirim. Tamam hocam. İyi geceler.
Ne oldu oğlum, söylesene.
Zafer Hoca beni sabah antrenmana çağırdı.
O zaman takıma geri çağırıyor seni.
Vallahi anlamadım ki. Dur bakalım sabah belli olur.
Hadi hayırlısı.
Sağ ol Emel ya. Seninle konuşmak çok iyi geliyor bana.
Belki dışarıdan konuşmak kolay ama ben inan senin iyiliğin için konuşuyorum Sevda.
Aa, ne haber kızlar? Ne yapıyorsunuz?
İyi. Ne yapalım, öyle hava almaya çıktık. Şimdi eve dönüyorduk.
Sen ne yapıyorsun Burak?
Hiç. Biz de öyle işte Onur'la.
Vaktin varsa konuşabilir miyiz biraz? Yani ikimiz.
Aynen.
Aynen. Hadi gel.
Ya yok yok. Sevda ben çok yorgunum. İstersen daha sonra konuşalım olur mu? Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Sevda, biraz zaman ver. Ona da kendine de. Tamam.